10 sorudayız. Burada da yine bir küçük hatırlatma yapalım. Mutlak fx gx ise bir kere mutlak değerin sonucu daima sıfırdan büyük eşit olacak. Yani gx sıfırdan büyük eşit koşuluyla bu sefer fx ya gx veya fx eksi gx olacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla 2x eksi 7 sıfırdan büyük eşit olacağı için x bulacağımız sonuç 7 bölü 2'den büyük eşit olmalı. Eğer bulacağımız sonuç 7 bölü 2'den büyük eşit olmazsa çözüm kümesine boş küme diyeceğiz. Şimdi çözelim. X eksi 5 ya 2x eksi 7'dir veya x eksi 5 7 eksi 2x'tir. Buradan x'leri bulalım. Buradan x2, bu 2 7 bölü 3,5 ya bu. 3,5'tan büyük eşit mi? Hayır, bunu alamayız. 3x 12, x 4, evet 3,5'tan büyük olduğu için bu çözüm kümesinin bir elemanıdır. Demek ki bir kökü var, o da 4'tür. Doğru seçenek Edirne'dir.